Selamun Aleyküm. Burası Peygamberler Şehri. Şanlıurfa'nın Suruç kazasındayız. Hacı Baba Market yazıyor. Hacı Baba Market kaçıncı kata? Üçüncü kata. Neler söylemek istersiniz dünya için, ahiret için?
Herkes canım ciğerimdir.
Ahiret için sigorta yapalım. Şeker dağıtalım bu çocuklara. Doğru.
Yapıyoruz, yapıyoruz. Gönlümüzü bile dağıtacağız.
Allah kabul etsin. Dünyada ahirette görürsen ahiret de seni görecektir inşallah. Çocuklar ne yiyoruz? Şeker mi yiyeceğiz?
Evet.
Maşallah, maşallah. Ha söyle dede, dede. Söyle dede. Söyle dede, söyle dede. Dede söyle. Ş söyle dede şeker vereceğim hadi dede de.
Dede. Çabuk çalın.
Çepik yok, çepik yok. Söyleyin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Allah
Söyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Allah Muhammed.
Maşallah. Bir daha söyle. Allah.
Allah.
Hümme.
Muhammed.
Salli.
Salli.
Ala.
Ala.
Seyyidina.
Seyyidina Muhammed.
Muhammed. Allah hepinize razı olsun. Suruç'tan mutluyuz. Hakkını helal et Hacı Baba. Evet, bugün şeker dağıtıyor çocuklar. Peygamber Efendi çocukları seviyordu. Biz de çocukları sevelim. Dünyayı sevelim, ahireti sevelim. Allah'a kul olalım her şeyden önce. Esselamu Aleyküm. Şanlıurfa Suruç'tayız. Mutluyuz, huzurluyuz. Allah bu mutluluğu, huzurluğu ahirette inşallah bize karşımıza çıkarır. Esselamu Aleyküm. Paşa Mehmet Usta neredeyiz? Paşa Mehmet Usta Suruç YouTube'dayız.